Bugün burada güzel bir etkinlik yaptınız. Bu etkinlikle ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Ee, kimler katıldı, kimler organize etti, ne amaçla yapıldı?
Emm, ben organize ettim. Dört tane grup, eee, dört tane dernek bir araya geldi. Simver, emm, yemek artıklarından veya meyve artıklarından, emm, biriktiriyor ve biyogaz yapıyor. Şurada ileride, eee, Gasanlage var. O yemek artıklarını küçük küçük kesip, eee, atıyorlar. O içinde mikroplar var, bakteriler var. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Onlar gaza dönüştürüyor. Eee, bakın şurada şu beyaz çuvalın içinde gaz var. Onunla da bize çorba yapıyor.
Evet.
Bu çorbaya konan, evet, çö- yani çöp diye bir şey yok dünyada aslında.
Her şey değerlendiriliyor burada.
Onu demek istiyoruz. Arka tarafta da seb- şey, sebze yetiştiriyorlar. O sebzelerden bugün yemek yapıyor. Emm,
Bugün tamamen biyo. Ekmek, e, fırında ekmekler kendiniz pişirdiniz.
tandır ekmek, evet.
Hı hı.
Eee, ekşi mayayla, emm, hazırladık sabahtan. Emm, diğer grup, emm, Über den Tellerrand, ben orada da aktifim, hem üyeyim. Orada da, emm, iklime zarar, en az zarar vererek yemek yapıyoruz. Eee, dikkat ederseniz et yok. Şeyin, emm, milletvekilimiz Mehmet Bey de çok çevreye duyarlı olduğu için ve bizimle beraber vahşi ormanı uzun yıllar kurtarmaya çalıştığı için onu da özel davet ettik bugün. Sağ olsun geldi.
O da katıldı.
Evet.
Evet, milletvekilimizden de bittikten sonra bir demeç alacağız.
Evet, çok sevinirim. Ee, kendisi verdiği sözü tutan birisi. Geliyorum diyorsa geliyor, yapıyorum diyorsa yapıyor. Yapamam abla diyorsa demek ki kimse yapamaz. Onu söyleyeyim kısaca.
Bu kadar net diyorsunuz, evet.
O kadar net. Ben zaten herkes biliyor. Ben bir tek onunla çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, biz çevre grubu olarak e, istiyoruz ki bu etkinliklere kendi halkımız katılsın. Bakın bir tane Türk yok.
Ben varım.
Siz varsınız. İyi ki geldiniz.
Üç kişi var. Üç dört tane var, evet, az var.
Teşekkür ederim. Yani
Maalesef Türkler bu konularda biraz duyarsız, az katılıyorlar.
evet, gelin buraya, şurası hepimiz için. Ben ta Altona'dan geliyorum buraya.
Hı.
Diyeceğim, e, evet arkadaşlar, onların da e, dernekleri ekmek yapıyorlar.
Bu kadar.
Ayda bir kere, perşembe günleri hep e, tandırı kendileri yaptılar. E, biz de bir, evden bir şeyler yapıp getiriyoruz. Ben de bugün mercimekten ekmek yapıyorum fırında. İkram edeceğim size. Bu da kereviz. Tarçınla bunu evde haşladım. Ondan sonra buraya getirdim. Burada da e, karabiber, biraz acı biber, ev reçeli ve onlar da e, biyo meyvelerden yapılmış. Çileklisini arkadaşımız getirdi. Mirko, şu ayakta olan. E, bunu bir de sarımsak. Mahir böyle karıştırdı, sürdü, fırına verdik. Bu kadar.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Hemen milletvekilimizden Mehmet Yıldız'dan da bir özet alalım günle ilgili.
İyi ki geldiniz. Teşekkürler. Tamam.
Her zaman Rahime Hanım'ın yanında oluyorsunuz. Böyle etkinliklerde duyarlısınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya genel anlamda bu tip projelerin iyi, doğru olduğunu düşünüyorum. Şundan dolayı yani bir bakın dünyada yoksulluğa bakın, işte yaş, ya olduğumuz Wilhelmsburg semtindeki yoksulluğa bakın. Bunun yanı sıra işte şurada üç beş tane dükkan vardır. Ne kadara yiyecek çöpe atıldığını görüyoruz. Böyle projelerin şunu göstermez ya, yemekten çöp diye bir şey yoktur. İstendi miydi her şeyde bir şeyler yapılabilir. Özellikle bugün bence burada gösterdikleri pratik örnekle de topladıkları, kendilerinin ürettikleri ve bir arada kolektif bir şekilde güzel bir proje yapmışlar. Ben de destek olmak için geldim. Yani bu tip projelerin desteklenmesi gerekiyor. Birçoğunda devlet desteği yok, gönüllü insanlar yapıyor. Yani bu, bunların çalışanlar, buradaki arkadaşların hepsi gönüllü. Bundan dolayı doğru bulduğumdan dolayı buraya geldim. Özellikle şunu düşünüyorum. Yani kapitalizme gerçekten ziyan etme çok büyük bir e, büyük bir sorundur. Özellikle toplumda da e, bunu geliştirmeye çalışıyorlar. Daha fazla üretim, daha fazla e, alışveriş yapıp çöpe atma. Ama burada gördüğümüzde gerçekten de her şeyde bir şeyler yapılabildiğini, sadece mantığımızı, anlayışımızı, bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini ve bugün burada Über den Tellerrand inisiyatifinde yaptığı etkinliğin güzel bir örneği. Burada bu semtte yaşayan, burada çok güzel olanak var. Gerçekten yerleri de var. Gelip kullanabilirler, edebilirler. Burada beraber çalışabilir. Bence gelip değerlendirmeleri gerekiyor. Özellikle bizim Türkiye'lilerin katılımı biraz azdır. Ama bu tip şeylerde sizin gibi basın emekçilerin katılmasıyla daha da fazla tanınmasının bir vesilesidir. Bu vesilede senin de emeğine sağlık. Ondan dolayı da güzel bir proje olduğu için ben de geldim. Katkıda bulunmak için. Cumartesi günü Barış İnisiyatifi, Barış Festivalimizde buluşuruz.
Billstedt'te.
Billstedt'te. Oraya da belki tanırsınız, Almanya'nın Başbakanı Willy Brandt'ın oğlu Peter Brandt geliyor. Cumartesi saat iki ile yirmi arası Billstedt'te pazar alanına zaman olan varsa buyursun gelsin. Müzik grupları var. Murat İnce gibi, ondan sonra Rene gibi konuşmacılarımız vardır. Buyurun gelin beraber hem barışı konuşak hem de eğlenek. Teşekkürler.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand.
Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know the hardest words to understand. A life so